Tüm sorunlarımızı çözüme kavuşturacağım. Yarın ikimizin hayatında da yeni bir sayfa olacak.
Yemek istemiyorum. Lütfen öğretmenim. Beni buradan kurtar öğretmenim.
Ne, burada ne işin var senin ha?
Bu evlilikte mutlu olmadığını biliyorum. Ben seni hala çok seviyorum.
Tapasya ile aramızda olan gerginlik herkesi etkiliyor. Artık bu gerilimi sonlandırmayı düşünüyorum.
Sen misafirimizin kim olduğunu bilmiyor musun? Tapasya'nın kayınvalidesi o. Tapu kızı bir seni almak için buraya kadar geldi.
Ben buraya Tapasya'yı almak için gelmedim. Bunlar boşanmak için gerekli olan evraklar. Ben Tapasya'dan boşanıp İçça ile evlenmek istiyorum. İçça ile evlenmek istiyorum. İçça ile evlenmek.
Kördüğüm Cuma akşamı Kanal yedi'de.